Geliyor.
Allah! Al bunu! Anasının nikahı. Ananı satayım.
Uf.
Devam et. Bu da gitti. Ulan şu lanet çarı var ya.
Abi. Zaten dur dur dur. Allah için durun tamam.
Dur.
Bak şuradan doğacak dur.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur dur şuradan doğacak. <laughs>
<laughs> Allah! Onu satayım.
Allah'a tek atıyorsun.
Şu mu? Şu mu? Bu muydu?
Tuttum. Paniği stunladım.
Aa, bunu aldım. Çıkardım. Çıkardım dışarı. Bu ne? Bu ne?
Bitirme, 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 bitirme.
Herkese selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün ne?
Yiyeceğiz.
Oynayacağız <laughs> falan diye başlangıç yapacağım. Abi bir kardeş görmüyorum. Poenix yazmış ki geçmiş olsun Murat'ım, sen yokken Ejder'in oğluna Zilong denmeye başlandı. Geri dön şef, ordunun sana ihtiyacı var yazmış. Berat, bu nasıl olabilir oğlum? Bu çarın adı Ejder'in oğludur. Aksini iddia eden e, Funny Main'dir. Berat hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu sefer erken erken söyledim, fark ettin mi?
Sen bir gelişiyorsun sanki abi.
Ya geliştim. Ya oğlum YouTube bizim gelişim sebebimiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü videoyu beğenmeniz ve abone ol...
Aa.
Eee? Ananız. <laughs> Hiç sorun değil. Fanı öldü, fanı öldü, fanı öldü. Böyle düşün. üç kill verdik fanı karşılığında desek. Ee, arkadaşlar ekstra olarak hangi kahraman oynamamı istediğinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, çünkü sizin yazdığınız hero'lara göre oynuyorum. Kendim artık hero seçmiyorum bildiğiniz üzere. O sebepten dolayı öyle falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Bir anda videoyu beğenirsin. Tamam, asla çarpımı kaçırmam. Yukarı koridor gank lazım. Bu arada karşı full mistik zafer.
Funny, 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 funny.
Ben ne yapayım, Fanny'yi mi keseyim? Aa, manası yok onun.
O yüzden demiştim ama. Mystic Zafer'e yeni met-, met-, yeni meta getirdim abi.
Tamam, bunu al. Mister Orman mı?
Minstar tank, tank, tank abi.
Sen gerçekten güvenilir bir müttefiksin Berat.
Al o zaman al. Kes bunu.
Bunu mu? Çok güzel. Gel gel. Aha.
O ölür ama.
Tuttum bunu.
Al. Ben de stunladım. O ne lan, çok hasar yedim.
Bu ne oğlum? Ya sokacağım estesi. Aa! Ananı satayım, güzel. Berat tut onu. İyi oynadım.
De.
Onlara falan filan dedim böyle. Doşlamaya çalışayım şöyle bir alt.
Bak şimdi dün Galatasaray.
Şey yapıyorum böyle escape, anladın mı? Escape. İngilizce'de bu arada İngilizce bilmeyenler için escape kaçış demek.
Allah Allah.
Böyle de İngilizce bilgilendiren bir kanalsın. <laughs> Gel de alalım gel. Bu maç çok zorlayacak.
O karşı panik geliyor ha. Vallahi.
Karşı Fanny'nin dört kili var. Yediğinizi bitirmemiş Allah'tan Berat. Götüne sokacak.
Vallahi boku yedik ya.
Bir şey diyeyim mi? İşte ben bundan keyif alıyorum. Bizim kaderimiz de Berat.
Savunma yapmak.
Ee, biz ne yapacağız şimdi?
Savunabilirsek savunacağız.
Eee, onların hepsini keseceğiz. Bu sebepten dolayı videoyu beğenin.
Dört oldum. Tehlikenin farkına varın.
Uf be, işte sen gerçekten harika bir müttefiksin Berat ya.
Tamam abi.
<laughs> Niye tamam dedim bu.
Bak gel. Gel buraya.
Geliyorum, harikasınız. Devam. Harikasınız.
Bunu da kes.
Bunu mu? Şunu mu diyorsun? E şu Ejder'in oğlu gerçekten mükemmel bir çar ya. Beyler ufak bir info vereyim mi?
Beyler ben çarpın yok da karşı da yok.
<laughs> Berat şu Turtle'a girerken çarpım olmaması olayını gerçekten çok iyi biliyorsun.
<laughs> Oha alt motor.
Tamam güzel. Ya S S bize çok sıkıntı yaratacak. Ben S S'i tek atmaya üzerine yönelik oynayacağım. Bak taktik cümlenin kalitesi gördün mü?
<laughs> Evet.
Tek atmaya yönelik oynayacağım.
Geldim.
Ben de geliyorum bir de. Orman dönüyorum. Şöyle ben bir şeyi bitirmem lazım. Acilen fırtınayı. Fırtınadan sonra güzel bir kritik. Sonra bugün yiyeceğiz.
Böyle bir yarra.
Berat çektin onu, ben kestim.
Çektim, çektim de aynı çektim de kimse yoktu ya.
Dur. Bir daha çektin onu.
Gördüm. Gördüm. Paniş.
Çekemedin sanki. Tamam, ben ormanlara döneyim. Ben Leslie üstüne yönelik oynayacağım. Cümleleri kes.
Abi çok kastılar da dur.
Hiç sorun değil. Berat biliyorsun Ejder'in oğlu.
Bak
Elimizde elimizde. Elime aldım ben bunu.
beş dakika sonra hepsi senden tek yiyecek.
Geri dön dediler ha. Şef dediler. Ejder'in oğlu denmesine ihtiyacı var dediler. Aha. E, e, initiative diyor. Aha çok güzel.
Bekle bekle.
Çok güzel.
Gel bana doğru.
Geldim.
Bunu da tuttum.
Nice. Aha. Allahu Ekber. Ejder'in oğlu geliyor lan. Aa bu kim?
Ah be onu tutup çeksem var ya.
Oğlum ya. Adam.
Gelecek. Ha?
Aa bu kim? Sanın onu.
Ben de vurdum. Güzel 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 güzel.
Nice Bero. Çık Bero. Bana can bas. <laughs>
<laughs> O kadar da değil.
Analiz yapıyor şu anda.
Abi.
Ha. Aa Turtle gidiyor.
Şurada şurada. Şurada şurada. Ah be.
Turtle'a saldırıyorlar.
Ulti atacağım ben. Gel gel gel. İçine gel. Ananı satayım o nasıl çalıyor ya.
İyi, iyi de ama iyi attı, iyi attı. Çarpını iyi attı. Aha! Slow verdim.
Tuttum.
Çıktım.
Paniği de stunladım.
Aa! Lan uçamıyorum. Kanadımı kırdılar Berat.
Abi. Onu bunu geç. Midi aç.
Bu ne?
Çok güzel ölmedim.
Harikasın Berat.
Hadi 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 başlayın beyler.
Berat. Uhu, Gusyon'a bak. Bıçaklarla benim gelmiş Blue'uma.
Yo yo ben orada base atıyorum sandı abi. Uyanık.
Ha. O zaman onun beyni var.
Beyni var var.
Beyni olan insanlara karşı oynuyoruz demek. Bu beni mutlu eder.
<laughs> Bize zor rakipler.
Tamam. Sen bir daha bir saniye bir saniye bir saniye. Çıktım iteme bak. Ne bitmiş?
Oy.
İşte şimdi başlıyoruz bebeğim.
Ne bu?
Ya ha bu bok yiyen Mister oynuyorum ya.
Oha! Zıplatacak. Oha! Ananı
Ya şaka gibi ya.
Görünmezliğini tam saniyesinde bastı. Leşli oyundan kaldırılsınlar diyenler... Cümleyi de kuramadım ama kaldırılsın diyenler yoruma yazsın. Ha ben Leslie'nin kaldırılmasını istiyorum gerçekten.
<laughs> Abi bu bizi deler.
Arkada kim var? Kim ne diyor?
Şu. Bizi deler vallahi.
Orada değil ki. Alttaki çaldı. Bu adam nerede?
E, bu. Vallahi. Turtle, turtle, turtle.
<laughs> Parmaklıyorum seni Berat.
Tamam abi.
Bir var R Q Berat.
Lan kendinizi.
Allah geri buna. Kule bende.
Ah be.
Çıktım. Güzel oynadı. Aha hız ver, hız hız hız.
Var da var da var da var da var da yok.
Var da yok ne demek amına. Öyle bir kelime yok. Bir şey varsa vardır, yoksa yoktur oğlum.
<laughs>
Berat görmediler görmediler.
Baba. Kimse abi cesaret edemez ben varken buraya girip.
Bak şu bir dakika, bir dakika şu atlayış kes. Bak o. O ne?
Aha.
Tamam. Hız kazandım, hız kazandım.
Mister ulti atamıyor, ulti atamıyor.
Arkadan dönüyorum, arkalarından gireceğim.
Ben de geldim yanına.
Bunu aldım. Bunu kestim, sonra ondan bunu atladım.
Abi.
Berat senin Allah belat. Ya o adamı niye çekersin ki? Normal zamanda çekemezsin. Çekeceğin yere bak ya.
Aa, hakkımı yedin abi. Sabahtan beri çekiyorum.
<laughs> Berat oyunda çekmekten bahsetmiştim ben. Bir, bir saniye bir saniye. Bir saniye. Sen. Bir seni bakar mısın? Eee, Fantom bitti. Şimdi daha fazla vuracağım. Clint'e bak. Lord'a saldırıyor. Lan sana kim dedi? Ben bu takımın ormancısıyım. Benim yönetmem lazım.
Çık çıkın ya çıkın.
Ağzım kurudu ya.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Görüyorum.
Gizlen var, gizlen var. Şu bıçağını çeksin. Gel.
Allah!
Bunu kes, bunu kes.
İlk önce bu.
Tamam. Çok güzel be ultinin güzelliğine. Bunu da çektim.
<laughs> Bunu da kestik. E bu da ölür. Vurur, kaçma kaçma kaçma.
E, e,
Kaçanın ka kalıbını... Al bunu.
e bu ne?
<laughs> Oğlum şu lanet çarları bak, saçma çarları gerçekten oynuyoruz Bero.
Aynen abi Mister. Bak meta'ya sokacağım diyorum abi. Bu destek çok iyi.
Tabii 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 tabii. Yaz. Aynen aynen.
Al al.
Şuradan bana bir taş bloğu alsana Berat.
Al Mister Zafer. Gel bunu abi. Gel bunu alalım.
Yo almam.
Paniğe çok uyuz oldum.
Almam.
Paniğe çok uyuz oldum.
Almam.
Al al.
Almam. Almam.
Abi sanki alıyoruz yanlış. Geliyor.
Allah! Al bunu! Onasının nikah. Ananı satayım.
Uf.
Devam et. Bu da gitti. Ulan şu lanet çarı var ya.
Abi. Oynuyoruz de. Oynuyorum deme. Oynuyoruz de.
Oynuyoruz. Özür dilerim Berat. Birazcık bencil davranmış olabilirim.
Hakkını.
Ama ben bir farklı oynuyorum Berat.
Vallahi öyle abi.
Bir şey diyeyim mi? Hasım pençesi çıkıyorum. Can çalmam lazım.
Delireceksin şimdi abi.
Can. Bana, bana bir kırılgan adam göstersene.
Kırılgan adam mı? Benim abi.
Bu kadar duygusal konuştuğumdan kalbim kırıldı ama.
<laughs> Gel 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 gel. Gel gel.
Bu ne?
Fani.
Bu gitti. Ananı satayım, çok can bastı. Baba çıktı.
Oo.
Baba çıktı girdi.
Ben de almış kaç işte.
Allah!
Ya var ya şu bok yiyen çarlar oynuyoruz abi ya. Ya bitmesin ama ya. Bak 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 bak.
E bu kim? Bu kim?
<laughs> Abi toparlayın kendinizi.
<laughs>
Hala kazanabiliriz. <chuckles>
Berat, aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Zaten dur dur dur. Allah için durun tamam.
Dur.
Bak şuradan doğacak dur.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur dur şuradan doğacak. <laughs>
<laughs> Lan oğlum oyun bitmedi.
Ananı satayım.
Beyler. Oğlum bak buradan kaybedersek var ya. Berat hayır.
Abi öldüm. Abi öldüm.
Allah sizi bildiği gibi. Bir şey diyeyim mi? Buradan oyunu kaybedersek gibi. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Biz malız ya. Ya diyecek cümle bulamadım.
Öldüm. Vallahi.
Biz harbi malız. Ya bir saniye şimdi.
Abi.
Şimdi onlar sanıyor biz kazanacağız.
Kendine gel.
Değil mi?
Kendine gel. Kendinize gelin.
Bir şey diyeyim mi? Sen şu, şu umutsuzluğu gör. Umutsuzluğu görüyor musun?
Tamam.
Şimdi bana bir yedi yüz gol.
Ben de ölüm de.
Heh, sen çık. Ola ki bir durumda base'e girersek eğer.
<chuckles> Ya var ya abi niye şov yapıyoruz ki biz?
<laughs> Allah harbiden niye şov yapıyoruz ki?
Ya. Ya şimdi lobideydik.
<laughs> Şu an yayınımızı açmıştık.
Gizlen var bak.
Bu arada arkadaşlar yayınlara başladık. Akşam böyle on bir on iki civarlarında YouTube'da yayında oluyoruz. Haberiniz olsun.
Abi gelir misin? Gizlen var yanıma gel.
Bir dakika oğlum ya, umutsuzluk bitti.
Tekleriz çıkarız.
Dur şu üst koridoru ittireyim hazır gelmişken. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Kolay gelsin.
Tek atıyorum ha. Bero.
Gel de bir görelim bakalım nasıl kime atıyorsun. Al şu red'i.
Tamam. Aldım.
Tamam gelin.
Allah! Onu satayım.
Allah'a tek atıyorsun.
Şu mu? Şu mu? Bu muydu?
Tuttum. Paniği spamladım.
Aa, bunu aldım. Çıkardım. Çıkardım dışarı. Bu ne? Bu ne?
Bitirme, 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 bitirme.
<laughs> Geri çekil, geri geri çekil, geri çekil.
Abi benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
<laughs> Tam olarak aynısını düşünüyorum Berat.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Geri çekil.
Abi vur, vur.
<laughs> Toplan.
Kuleye vurun, çaktırma.
Vurma vurma vurma.
Kuleye vur, kuleye vur. Abi vur şuna vur.
Ne vurur?
Bak bana vuruyor.
Vurma vurma, oyun bitti.
Bana vuruyor, vur.
Ya oğlum niye bitiriyorsun ya? Heyecanlanmışım, her şeyi hazırlamışım. Her şeyin doğmasına bir saniye vardı ya.
Abi yeter ama yeter, yeter bu kadar yeter.
Oğlum bu yeter yeter, bana çok farklı şeyleri hatırlattı Berat.
Bu arada yıldız koruma var da abi bokunu çıkarmayın. Ben o yıldız korumayı zor zamanlara saklıyorum.
<laughs>
<chuckles>